Evet, arka evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, ne yapabiliriz onu düşünmedim. Biraz önce video çektim. on bir buçukta direkt başlattım. Birazcık geç oldu. on bir buçukta dedim, on bir buçuk geçti. Evet arkadaşlar, e, bugün şu anda neredeyim onları söyleyeceğim. Ev adresimi, mahalleyi, sokağı söylemiyorum. Şu anda İstanbul'dayım arkadaşlar. Ee, İstanbul'dayım. Balıkesir'den geldim. Yani ay yanlış dur şuradan bakayım. Yani başka ne diyebilirim? Bir şeye bakacağım bir dakika. Ee, yani arkadaşlar yani birazcık e, birazcık ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Video çekmeyi bıraktım çünkü. Aslında bıraktığım şey aslında şeydi. Hem insan video çekmeyi bırakınca bir daha çekmek iste yapmak istem yapamıyor. Diğeri de e, şey neydi? Yani bir yandan da şu şey yapıyorsun yani yorucu. Video konusu düşünüyorsun yani. Yani arkadaşlar hayatım yani böyle ödevlerimi yapıyorum. Size video çekiyorum. Videoları paylaşıyorum. Yani yani ne diyebilirim? Diğer videomda kamera uzman kamerası tanıtacağım. Yani ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Zaten bedava. Yani bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve